Oldunuz.
Nisan ayında biz korona olduk. Biz, evet, aynen öyle.
dokuz on ay önce yani.
Nisan ayında korona oldu. Bir ay hastanede yattık. Entübeden döndüm. Ama Pulma'ya hocam, Gül hocam te- tavsiye etti. Allah razı olsun. Çok memnunum. Yani nefesimi açtı. Akciğerlerim toplanmıştı tamamen.
Evet.
Akciğerlerimi çok güzelleştirdi. altı aydır hemen hemen devam ediyorum.
Hı hı, şifa olsun.
Hiç bırakmadan yirmi bir yirmi birde e, dikkat ediyorum.
Hı hı.
Ama çok rahatım. Yani benim içimi virüs mahvetmiş.
Çok şükür.
Akciğerlerim tamamen toplanmış. Hiç açılmıyordu.
Hı hı. Sonrasında doktora gittiniz mi tekrar?
Gittim evet. Ne yaptınız diye sordu. Ben de Pulma'yı kullandığımı söyledim. Kendi doktorum bakıyor zaten.
Doktorunuz da memnun kaldı. Pulmo Plus'ı da şuradan şöyle göstereyim.
Vallahi söyledi, çok sevindi, çok mutlu oldu.
Pulmo Plus. Burası besleme ürünleri.
Çok mutlu oldu hocam da dedi.
Hı hı.
Yani devam et, madem çok rahatladım dedi. Ben ilaçlarla beraber kortizonlu ilaçlar kullandık.
Hmm.
Şu an vücut tamamen ödem. Yani yeni yeni atıyorum.
Kortizon neden kullandınız?
Ee, şeyde veriyorlar zaten. Devamlı damar yoluyla veriliyor.
Hmm.
Siz bilmiyorsunuz ki yani kendinizi bilmediğiniz için o anda kullanılıyor.
Evet, evet. Çok şükür biz de atlattık ama biz o şekilde atlatmadık çok şükür.
Evet. Evet, çok kötüydü.
Evet.
Elhamdülillah. Allah hepinizden razı olsun.
Şifanız daim olsun cümlemizden.